Merhabalar, bugün sizlerle beraber mutfağımızda fındıklı kurabiye yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Bir karıştırma kabımıza yüz yirmi beş gram margarin oda sıcaklığında, bir çay bardağı da pudra şekeri ekliyoruz ve ikisini güzelce karıştıralım. Bir paket vanilya ve bir yumurtanın sarısını hemen içine ekleyelim. Beyazını sonra bulamak için kullanacağız. Bütün malzememizi karıştıralım. iki su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş ekleyerek kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Birden boşaltmayalım ki sertleşmesin hamurumuz. Hemen hepsini yavaş yavaş ekledikten sonra toparlayacağız. Bir beş dakika içinde hamurumuz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi toparlandı. Hazır olan hamurumuzu yarım saat buzdolabında dinlendirmeye bırakacağız. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Yarım saat dinlendikten sonra buzdolabından çıkarttık. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Avucumuzun içinde yuvarlıyoruz hafiften. Orta kısmını parmağımızla hafiften içine bastırdıktan sonra ilk önce yumurta akına, sonra fındığa buluyoruz. Siz isterseniz ceviz de bulayabilirsiniz. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlayalım. Fırın tepsimize dizelim. Siz isterseniz daha büyük parçalar da yapabilirsiniz ama ceviz büyüklüğünde parçalar yeterlidir. Bütün hamurumuzu bu şekilde yapalım. Önceden ısıttığımız yüz elli derecedeki fırınımızda yirmi beş dakikada pişirdi bizim fırınımız, bilginiz olsun. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ortalarına bizim mutfağımızda çikolata vardı. Ben çikolata ekleyeceğim orta kısımlarına. Evinizde hangi marmelat varsa onu da kullanabilirsiniz. Bizim evimizde çikolata vardı. Ben onu kullandım. Hemen şöyle hepsine bir güzelce yerleştirelim. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.